Herkese merhaba arkadaşlar, yeniden geriye döndüm. Bir ya da artık evet bu video attığım zaman 2 ay sonra yeniden geri dönmüş oluyorum ama gerçekten yemin edeceğim de çarpılırım sonra, yemin edemiyorum ama bu gerçekten son dönüşüm olacak büyük ihtimalle. Çünkü bunun diğer hali artık bilet alıp ülkeme geri dönmek. Bugün ne yapıyoruz? Bugün <laughs> bunu niye buraya koydum ki? Bugün zaten başlıktan da gördüğünüz gibi ama benim videoda gözünüze sokmak zorunda olduğum 20 tl ile bir gün geçireceğiz. Bu yüzden bu da çok zor olacağı için evden bazı alacağımız şeyler var. Bazı değil aslında. Bir tane şey aldık. Onu da göstermek isterim hemen.
Dur kaşıkla alalım. Kahve pahalı çünkü.
Şimdi yani bütçemiz gördüğünüz gibi az olduğu için biz o yüzden böyle bir bazı saçmalıklar yaptık. Şimdi ne yapıyoruz? Avrupa yakasındaki Erenköy taraflarına gidiyoruz. Niye? Çünkü daha pahalı yerlerde 20 TL harcamak daha zor olacağı için böyle bir şey yapıyoruz. Bugün ne yiyeceğimizi bilmiyorum. Önce oraya gidelim, ondan sonra videonun gidişatına artık bakarız. Şimdi metrobüse doğru bir gidiyoruz. Tamam abla. Şimdi gidiyoruz, bir tane soğuk kahve alıp soğuk kahve içeceğiz. Hiç üşümüyormuşum gibi. Ondan sonra bir poğaça avına çıkıyoruz. Poğaça simit avına. Erenköy'de nasıl uygun fiyata poğaça bulacağız bilmiyorum. Ben burayı zengin insanların olduğunu sanıyorum. Belki de öyle bir şey yoktur. Börek ve simit istiyorum. Ben peynirli patates yemiyorum.
Ama simit.
Patatesi tavsiye ederim size.
Evet.
Ha tamam o zaman patates yok.
Çok güzel
Patates. Bela oldu. Biz de onu alırız o zaman. Şimdi arkadaşlar biliyor musunuz az önce ne yaşadık? İki tane şey yaşadık. Birisi patatesli börek. Biz orada patatesli böreği almak istemedim. Ben dedim ki peynirli alayım. Bir teyze vardı ve müptelası olduğundan bahsetti. Yani teyzenin konuşması bile o kadar güzeldi ki yani ben bilmiyorum ama şehrin Avrupa tarafında değil de Anadolu'nun bu Erenköy, artık burası Ataköy mü, Caddebostan ne gidiyor bilmiyorum. İl Bostancı işte diyeyim gitsin.
Bostancı tarafı.
Burası bakın binasal olarak da, yapısal olarak da, insansal olarak da bilmiyorum bana ben çok seviyorum ya. Az önce ne yaptığımı görmeniz lazımdı Yusuf'a yani böyle.
Kendini yere çarpsana. Aynısını yapalım.
Çeksene bir tane yeniden onu. Bak böyle böyle yapıyorum. Ben de istiyorum, ben de istiyorum diye. Burada yaşamak istiyorum gerçekten. Ama çok pahalı ya. <laughs>
Paran olsun yaşarsın.
Bana para atın. İban numaramı koyacağım aşağıya. Çılgınlık yapsana, öldürmeye çalış beni.
Olur.
Beni sallasana oğlum, hoşuma gitti, boş ver. <laughs> Arkadaşlar şu an geldik Selam AVM'nin alt katındayız. Burada jetonla ya da jetonla değil, parayla oynayabileceğimiz oyunlara bakacağız. Bakalım ne varsa onu oynamaya çalışacağız. Abi istersen şeyle, oha 18 TL. Lazım değil. Bu ne? Bu ne lan böyle?
Şimdi ben oraya gittim. Fiyatları gördüm artık. Diyecek seviyedeydim çünkü fiyatı 18-16 TL'ydi ya. İnanabiliyor musunuz? Tabii ki inanıyorsunuzdur.
Hadi bir bilmiyorum ne bir şey işte.
Ne bu?
Lütfen bana elini uzat ve sadık tut.
2 TL ile çalıştı oğlum.
Görüyorum.
Bok görüyorsun. Yalan şey 2 TL mi yedi? Neyse 3 TL'ydi, böyle kendimi kandırdım da ilk. Ama bok gördün.
Bir kez daha sevdiğiniz kişiye açılmaktan çekineceksiniz. Davranışlarınızda bazı yanlış anlaşılmalar olabilir.
Doğru bu arada. <laughs>
Para konularında bugün oldukça şanslısınız.
Aynen kanka.
Yaptığınız yatırımların karşılığını beklediğinizden daha fazla alacaksınız.
<laughs>
Bu beklemediğiniz gelir artışı sizde harcama eğilimi yaratabilir.
Yalan söylüyor da bu arada hiçbir şey yatırmadım ben.
Kendinizi çok yorgun hissedeceksiniz.
YouTube yatırım.
Ne alaka?
Enerjinizi daha doğru kullanmaya çalışın.
Para mı yatırdım ben? Maddi yatırımdan bahsediyorum.
Teşekkür ederim. Falını almayı unutma.
Ay dur git. Neyi almayı? Para mı vereceğim bana?
Neyini almayı? Şuradan bir şey verecek herhalde.
Bunu alın ya. Versene lan. Ver.
2 lirayla mı çalıştı bu?
Amına koyayım. 2 TL çalışıyor da üstüne 3 lira yazmışlar. İnsanları keklemeye çalışıyorlar da. Bir boka yaramıyor gerçekten. Hepsi yalan. Bayağı aktı. İşte şey yüklemişler büyük ihtimalle, o dönüyordu. İnsanlar konuştukça o dönüyordu büyük ihtimalle. Bir bakalım önde ne var ya. Bunların hepsi kalktı ya. 5'te ne yapacağız 5 lirayla ya? Arkadaşlar şimdi son eğlencemizin de fiyatı artmış. 2 TL'mizi atıyoruz. Burada eğleniyoruz, sonra evimize ne olup gidiyoruz artık, yeter. Hatta ben göstereyim bir ben. Yusuf da fakir fukara olduğu için ona da para verdim. Ne yapsın Sabri? Değil mi? Tam 3 dakika buradayız.
Konuş lan.
Niye çekiyorsun ki?
Masajım bitti, söyle bir şeyler.
Ha tamam. Masajımız bitti. Mayıştık daha fazla. Şimdi eve gideceğiz. Eve gitmeden patates alacağız. Ama bu artık video bittiği için bu karışmayacağını düşünüyorum. Çünkü <laughs> patates 40 TL falan olması lazım tam olarak. Arkadaşlar masajımı da orada yaptığımıza göre artık videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bu serinin devamına gelmesini istiyorsanız da like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bütün paramız bitmedi bu arada. Ben 2 TL Yusuf'a borç verdim. Artı 50 kuruşum var. Borç vermedim tabii ki ama neyse. Her türlü paramız bitmiş gibi bir şey oldu. 20 TL'den 19.50 kuruş harcadım. Artı arkadaşımı da eğlendirdim. Rahatlattım. Ve günü bitiriyoruz. Şimdi Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Bay bay. Bye. Bye.